Zelenka bırakıyor. Ceza alanı içinde son dokunan isim Metin. bir bir oluyor durum. Maçın yirmi beşinci dakikası. Metin Alkan golü atan isim. Vestel Manisaspor'da beraberlik sevinci işte gol ekranlarda. Tribünlerde Manisalı ve Sakaryalı futbol severler maçı birlikte izliyorlar. Güzel görüntüler var ve Manisalı futbol severlerin sevinci, ancak karşılaşmanın otuz yedinci dakikası geldiğinde işte bu gerginlik yaşanıyor. Selçuk İnan on sekiz numarası Vestel Manisaspor'un, Kapuro yirmi iki numarası Sakaryaspor'un ve iki oyuncunun başlattığı gerginlik. Ardından Vestel Manisaspor'un kalecisi Bülent geliyor olayların içine. Vestel Manisaspor'un takım kaptanı Uğur İnceman, ama Bülent çok tecrübeli bir oyuncu. Belki başlangıçta Uğur'a yardımcı olmak için geliyor. Ama ilerleyen dakikalarda olay çok farklı gelişiyor. İşte Bülent ve Cüneyt Çakır arasındaki tartışma. Bülent önce uzaklaşıyor, ardından tekrar Cüneyt Çakır'ın yanında. Vestel Manisaspor'un kalecisi Bülent. Kaptan Uğur Bülent'i uzaklaştırmaya çalışıyor. Bülent çok sinirli. Cüneyt Çakır yardımcısından bilgi almak istiyor ve futbolcuların yanından uzaklaşmalarını bekliyor. Ardından yardımcısıyla konuşuyor. Önce olayın iki kahramanı Kapuro ve Selçuk'un yanına gelmesini istiyor. Kapuro geliyor. Selçuk'u da yanına çağırıyor Cüneyt Çakır. Selçuk da geliyor. Kapuro, Selçuk dostça davranıyorlar birbirlerine. İki futbolcuya da sarı kart. Ardından Bülent geliyor ve işte maçın kırılma anı. Bülent Cüneyt Çakır'a önce sarılıyor. Cüneyt Çakır kartını çıkarmak istiyor. Sakin olmasını bekliyor Bülent'in ve kırmızı kart çıkıyor Bülent'e. Bülent Cüneyt Çakır'ın üzerine yürüyor. Vestel Manisasporlu oyuncular, özellikle Burak, Bülent'i engellemeye çalışıyor. Kırmızı kart Bülent'e. Vestel Manisaspor on kişi kalıyor. İşte bir başka açı. Burak Bülent'i uzaklaştırmaya çalışıyor. Ve kırmızı kart böyle çıkıyor.
Bundan sonraki dakikalarda Vestel Manisaspor'un kaleci antrenörü Metin Bayındır oyun alanında. Yedekler kulübesinden Okan geliyor Vestel Manisaspor'da. Ve futbol adına sıkıntılı dakikalar yaşanıyor Manisa'da. Yardımcısıyla konuşuyor ve Cüneyt Çakır soyunma odasına doğru gidiyor. Metin Bayındır, Vestel Manisaspor'un kaleci antrenörü işte böyle müdahale ediyor Cüneyt Çakır'a ve oradan uzaklaşıyor Metin Bayındır ekranlarda. Ersun Yanal'ın yardımcısı, yıllardan bu yana Ersun Yanal'la birlikte çalışan bir isim Metin Bayındır. İşte hareketi bir kez daha ekranlara yansıyor. Bülent görüntüde kırmızı kartı gören isim çok sinirli ve kısa süreli bir baygınlık geçiriyor. Kaleci Bülent, eski kaptanı Vestel Manisaspor'un, Haluk Çubukçu Vestel Manisaspor'un başkanı sakin olmalarını istiyor tribünlerden. Cüneyt Çakır soyunma odasına gidiyor. Ersun Yanal yanında Cüneyt Çakır'ın ve Cüneyt Çakır bir daha oyun alanına dönmüyor. Vestel Manisaspor Sakaryaspor maçı tatil ediliyor. Bu maçla ilgili kararı Futbol Federasyonu verecek.